Lafını balla kestim Sayın Başkanım.
Yok, yok, ben kesmeyeceğim.
Dilimiz inkar ediliyor. Kimliğimiz inkar ediliyor. Kürdistan inkar ediliyor. Biz buna karşıyız. Biz varız. Gördük, sen danışmanların bile, arkadaşların bile hepsi Kürttür. Ve şu an siz, senin bulunduğun yer Kürdistan'dır. Ama ne yazık ki mecliste bu Kürdistan inkar ediliyor.
Şimdi bak, e, insanların Kürt olması, Türk olması, Alevi olması, Sünni olması saygı, yani etnik aidiyetleri, dini aidiyetleri, mezhepsel aidiyetlerine herkes saygı duymak zorundadır.
Ama duyulmuyor.
Başka bir şey söyleyeceğim. İkincisi, biz o zaman şu, bak sen burasını Kürdistan diye tariflersen, tarifleyebilirsin.
Ama Kürdistan'dır.
Bak ya güzel kardeşim, ya başkası için de farklıdır.
İnkar edilir mi?
Bak,
Beni inkar politikasına yönlendiriyor beni.
bak o, o, o başka bir şey işte, öyle olmuyor. Bak ben başından beri bir şey söylüyorum.
Ama işte burada Kürdistan'sa, mecliste farklı bir şeyse biz, biz de bunu işte kabul etmiyoruz.
Bak, bak öyle değil. Hayır, öyle değil. Bak öyle değil. Ha, öyle değil.
Müsaade et Genel Başkan. Müsaade et.
Bak öyle değil. Öyle değil. Söylemeye çalıştığım şey şu. Biz bu ülkenin sınırları içerisinde bir bütün müyüz değil miyiz? Sorunun cevabı bir.
Biz bütünüz, bütünüz.
O cevabı da bak güzel kardeşim, o cevabı da verecek olan hem sensin hem ben.
Evet.
Bak ben Türk'üm, sen Kürtsün.
Evet.
Dolayısıyla bir Kürt'le bir Türk'ün vereceği bir cevap. Ben sana soracağım, diyeceğim ki adın ne?
Cemil.
Cemil.
Cemil Taşkesen.
Bak Cemil. Diyeceğim ki Cemil. Kardeş, bu coğrafyada, bu Anadolu coğrafyasının bir bütün olarak ta Edirne'sinden Kars'a denir ya hep, oraya kadar olan sistemin içinde pek çok etnik aidiyet var. Pek çok dini, yani Müslümanlığın içinde farklı farklı inançlar var, mezhepler var. Bunlarla ilgili biz bir miyiz, bütün müyüz? Sen buna evet diyorsan bana dönüp diyeceksin ki Meral Hanım neyse, buna da bir seç.
Ben bunu ben bunu inkar etmiyorum ama ama inkar ediliyorum.
Ama öyle değil. Bak seni inkar eden yok.
İ- İnkar ediliyorum.
Bugün geçmişte yapmış olabilir.
Kürdistan diye bir şey yok şu an.
Eğer beraber yaşayıp sorunları çözme iradesini terk ediyorsa ve diyorlarsa ki ayrı bir devlet kuracağız diyorsa, o zaman şunu söylerim. Bir, Türkiye Cumhuriyeti masa başında kurulmuş bir devlet değildir. Türkiye Cumhuriyeti savaş meydanlarında kurulmuş bir devlettir. Gelirsin, gücün yetiyorsa alırsın.